Efendim, herkese selamlar. Bir önceki videomda e, bir şeyler paylaşmıştım. Bu STEPN için paylaşmıştım. E, Sunflower Land için de ayrıca çekeceğimi söylemiştim zaten. E, birkaç arkadaş da Sunflower Land ile ilgili olarak birkaç tane şey sordu. E, onları yanıtlamaya çalışacağım kısaca. E, tabii daha öncesinden Sunflower Land'i bilen arkadaşlar varsa e, bu hitabım onlara değil, isterlerse izlemeyebilirler. Hiç problem yok. E, arkadaşlar buradan size cevap vermek, yanıt vermek istedim. Aynı zamanda bilmeyen arkadaşlar da olabilir. Daha önce kullanmamış olan, yeni kullanmış olacak olan arkadaşlar da olabilir. Onlara saygımız açısından yine de e, tekrar hem bilgilendirmek e, hem de e, kırmamak açısına söylüyorum. Bilginiz olsun diye. Ee, arkadaşlar şimdi burada yapmanız gereken işlem şu. Önce e, Sunflower Land'e girmeden önce metamask, bakın metamask var. MetaMask'ı indirmeniz lazım telefonunuza veya bilgisayarınıza da indirebilirsiniz. Problem yok. Ee, indirdikten sonra arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Matic ve Sunflower Land hesabı açmanız lazım. E, S F L. Yani Matic'i açabilirsiniz, açabilirsiniz. Sıkıntı yok. Matic'i e, tıkladığınız zaman zaten e, burada görüyorsunuz işlemlerle ilgili olarak internet sayfasına bakarsanız internet sayfasında sizi yönlendirecektir doğru şekilde. Zaten herhalde çok uzun sürmüyor. E, Matic'in bir iki kodunu girdikten sonra açıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar tarayıcı var burada, bakın bu cüzdan. Şu anda cüzdan ekranındayız zaten. Bu da tarayıcı. Tarayıcıya girdik. Sunflower Land yazdık. Bakın aynı şu, şu şekilde yazmanız lazım. Sunflower Land. Ha, tireyi koymasanız da olur, fark etmez. Burada Wallet Connect, metamask, ya isterseniz Wallet Connect'le başka bir e, cüzdan hesabınızı bağlayabiliyorsunuz. Ben MetaMask'ı tercih ediyorum. Çoğu insan gibi. Arkadaşlar MetaMask'a bastığınız zaman Connecting diyor. Zaten sizin cüzdanınız MetaMask'a bağlı olduğu için MetaMask'la e, aynı şekilde e, Sunflower Land'e giriş yapabiliyorsunuz. Biraz farklı anlatıyorum, kusura bakmayın. Ee, nasıl alabileceğiniz konusunda da bilgi vereceğim size araziyi. Arkadaşlar arazi bu şekilde. Şu anki hali aslında benim arazim böyle değildi. Daha öncesinden çok büyük bir arazim vardı. İçerisinde her şeyim vardı. Yalnız yeni gelen güncellemeyle e, bu şekilde değişiklik oldu. Ben aynı zamanda buradan ve başka bir hesabımı da aynı zamanda bilgisayarımdan yönetiyorum. Bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar bakmış olduğunuzda şurada bir sepet var. Bu sepette alabileceğiniz ürünler oluyor. Kuponlarım var. Bakın kuponlarımı ben şu chest'ten aldım. Place on map diyor ya. Buradan aldım. Nancy'yi kazanabiliyoruz. Çok affedersiniz. Nancy'yi kazanabiliyoruz. Nancy'yi nasıl kazanıyoruz? Nancy ile ilgili olarak bize şunu diyor. Diyor ki OpenSea'ye git. OpenSea'den yüzde hızlı olursan yüzde on beş indirimle OpenSea'den alabilirsiniz diyor. Nancy. Nancy ne yapıyor? Arkadaşlar Nancy'nin yaptığı tarlaları korumak, hızlandırmak. Yani beş dakikadaysa bir dakikada alabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada bir arkadaşımız var bakın. Satıcı bu arkadaşımız. Ne satıyor? Bize ürün satıyor. Açılmış olan ürünleri satıyor. Bakın. Hakkımız var günlük. Bu haklarımızdan alıyoruz. Mesela beş yüz tane, işte örnek veriyorum. E, salatalık bana veriyor. beş yüz tane günlük olarak pumpkin veriyormuş. Yani pumpkin bal kabağı veriyor. Bal kabağı veriyor. Bu bal kabağı ile beraber e, alışveriş, yani buradaki ürünlerimizi, bal kabağını, ürünlerimizi alıyoruz, atıyoruz. Daha sonrasında isterseniz karakterinizi güçlendirebilirsiniz. Bakın buraya almak için, yeniden büyütmek için araziyi, karakterinizi güçlendirebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Yemek vermeniz lazım. Yemek verirseniz sizin şu yeşil taraf dolduğu zaman, dolduktan sonra size bir hediye veriyor. Bu hediye de şu. Diyor ki sen diyor beni doyurdun diyor. Ben de sana diyor bunun karşılığında örnek veriyorum odun kesme görevinde iki x hızlandırma, hızlandırma veriyorum. Mesela örneğin bu şekilde veriyor. Buildings. Bakın arkadaşlar her geldiğinizde bunu bu şekilde yapıyorsunuz mecbur. Ben iki tanesini yapmışım ya. Örnek veriyorum. Water well istiyorum. Bunun için bana gerekli olan şeyleri soruyor. Söylüyor. Bunları al, sana water well'i vereyim. Bu şekilde. Peki arkadaşlar ben size OpenSea'yı göstermek istiyorum. OpenSea şurası. Zaten buna şuna dikkat edin. Eğer girdiğinizde wallet adresinize girerseniz şu yukarıda çıkacak olan OpenSea nokta i o. Buraya giriş yapıp buraya giriş yaptıktan sonra Sunflower Land kısmından yine burada buraya yazıyoruz. Sunflower Land şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen size göstereceğim. Bu kısımdan biz bize uygun, ucuz, bakın zaten tikli görüyorsunuz. Uygun, ucuz hangisi geliyorsa artık bir ürün alacağız. Yani bir tarla alacağız. Orası bizim köyümüz olacak sonra.
Bakın. Alıcı, satıcı her şey listelenmiş. Her şeyi görüyorsunuz zaten. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Şuradan da size uygun fiyatlandırmaları görüyorsunuz. İstediğinizi buradan seçip alıp kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Buradan da tabii ki tarlalarınızı seçip işaretliyorsunuz. Tarlalarınızı seçip oradan alabilirsiniz. Bütün işlem bu arkadaşlar. Yani yapmanız gereken tek şey buradan e, Matic ile Matic yükleyerek metamask hesabınıza Binance'dan Matic aktarabilirsiniz. Matic yükleyerek buradan alışverişinizi yapıp oyuna başlayabiliyorsunuz. Yani toplamda örnek veriyorum yüz elli ile üç yüz lira arasında değişiyor bu fiyatlar. E, aldıktan sonra zaten e, siz aylık olarak buradan kazancınız da zaten üç yüz lira, dört yüz, beş yüz lira arasında değişecektir. Bilginiz olsun. E, şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar verdiğim bilgiler tamamen eğlence amaçlıdır. E, sizi yönlendirmek veya bununla ilgili olarak kesinlikle e, bir yatırım tavsiyesi değildir. Burası bir borsa değil arkadaşlar. Borsa olmadığı için ben de yatırım yapmıyorum. Yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Bu sadece genel bir bilgilendirme, eğlence amaçlı olarak kullan, kullanılmış bir bilgilendirme, bilginiz olsun. Bana soru sormak isterseniz yorumlarım açık arkadaşlar. Yorumlarımda bana e, sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar beğenilerinizi sizden rica ediyorum. Beğenip videoya abone, videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abonem olursanız da daha çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim sizlere.